Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Saat şu anda 9.30. Ben şöyle köfte yapıyordum. Açını kızartıyorum. Birazını da pişirdim. Çayım her zamanki gibi hazır tabii ki de. Bulaşıklarımı falan kaldırdım. Burada bisküvili pasta yaptım arkadaşlar. Burada da o günkü yaptığımız kurabiyeden çıkarttım. Şunu şuraya asacağım. Şunu da makinenin üstüne konuşup götüreyim. Annemgil geldi arkadaşlar. Ayperi. <laughs> Utandı. Annemgil de çağırdık arkadaşlar. Bize de su getirmişler. Teşekkür ediyoruz. Çay suyu.
Babam getirdi.
Evet Müşerref konuş. Seni bekliyoruz.
Ne gülüyor? Kumsal. Kumsal.
Hoş geldin Murat.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Sen şimdi görüyorsun, beni niye istiyorsun?
Bizim evin halleri arkadaşlar. Her zamanki gibi. Niye şımarıyorsun? Sen ne yaptın anne?
Ha, bir şey yapmadım kızım. Sen ne yaptın?
Valla ben de köfte yapıyordum. Poyraz aradı da sizi gelin diye. Arada dedim Ayper uyandıysa gelsinler dedim.
Kendi gelemedi. Geliyorum bekle, geliyorum bekle dedi ya.
Babası göndermedi ki.
Kendi gelemedi. Kendi gele, hadi geliyordun.
Gece o karanlık oldu gitme dedi.
Küserim. Koş.
Day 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 day.
Bu da uyumadı da. Video çekiyordum, değişik oldu. Şöyle de tabaklarımızı hazırladık arkadaşlar. Anamgille son öteberi yiyişimiz. Yiyişlerimiz daha doğrusu gidecekler ya. Az durunca. Dur kızım. Papatya hazırlıyor. Ayperi, uykudan kalktın diye mi süzülüyorsun aşkım? Zeytin?
Ay şu bebeğe bak.
Ama?
Kumsal. Kumsal. Bebe.
He.
Bebe.
Evet aşkım bebe. Bir de ben öp kalktı. Kumsal. Kumsal Ayperi'ye bak Ayperi'ye. Ayperi'nin saçlarını gördün mü Kumsal? Ay. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize günaydın arkadaşlar. Saat vallahi 1.30'a geliyor. Hatta 2 olmuş. Biz yeni kahvaltı hazırlıyoruz.
Getir şeyleri ver. Yumurtaları ver.
Çöçü yapıyorum arkadaşlar.
Yok olmadı mı? Daha olmamış kızım.
Sinimizi hazırlayın. Peynir, zeytin koyun. Ağzından al şeyi.
Gel Kumsal gidelim. Yumurtalar daha olmamış.
Hafta sonu herkes evde, eşim de evde vallahi. Uyuduk. Gece zaten yattığımızda 5 miydi lan? Gece yattığımızda 5'ti zaten.
Gel.
Vallahi arkadaşlar. İlker sen şu tarafa geç annem çevir. Şu küçük sinimizi de peçete koy kızım.
Hadi içeri gidelim de şey yapsın da. Yumurta kaynasın gel. Öyle gel. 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 İçeri gidelim.
Çayımız da hazır arkadaşlar. Sen git otur diyor İlker içeriye diyor. Ben yapacağım diyor. Ben de yaptırmadım arkadaşlar. Şu kolum niye inip durdun aşağıya?
Gelmiyor mu içeri sen?
Yumurta haşlıyor arkadaşlar. Çayımız demliyor. Zeytin, peynir. Bugün de böyle kahvaltı yapalım. Her gün her gün insan şaşıyor vallahi. Ne pişirsem diye. Yeter anne. Televizyonu biraz kıs. Kumsal. Sen ne yapıyorsun anne? Ha, şunlar yap, şunlar yap. Şunlar yap şöyle bak bak aha. Sal. Bu da burada yapıyor arkadaşlar. Yap, yap göster hadi yap. Nasıl yapılacak? Göster hadi. Senin küçük ellerine annen kurban olsun. Hayır, hayır. Ha, Fevzi. Şu bebeğin yanına gelsene. Kızarsın kızım hadi. Gel babası gel, Kumsal'ın yanına gel. Kumsal sana çöçü yapıyor masada.
Yap kumsal da bakayım bir yap. Çocuğu yap çocuğu. Hı. Bak geç yapıyordum ben de çocuğu.
Gece yatmadan yoğurduydum arkadaşlar hamuru. Biraz kızarsın anne, hemen çevirme. Biz biraz yapalım, ondan sonra görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle iki tane bezemiz kaldı. Kızım yapıyor onun birini. Ben de şunu hamurla uğraşmak istemedim akşamleyin. Akşam başka menü düşünüyoruz. Böyle pide gibi yaptım. Bunu çok seviyoruz biz böyle yapınca. Bunu da böyle yapıyorum. Fırına sürüyorum arkadaşlar. Fevzi.
Hı.
Al hayat. Ellerinden öper.
Biraz.
Ellerinden öper. Bir tava alalım. Vallahi şu tavamız pişirmiyor bizim. Ocak mı? Arkadaşlar şu da bizim sinimiz. Burada yeşilliğimiz var. Böyle bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz ilerleyen saatlerde canlar. Arkadaşlar ben evimi neyi onardım. Annemgili çağırdım. Annemgil geldiler. Cacık pişiriyorum. Cacık yiyeceğim bugün yufka ekmeğine. Madımak. Bizim köyde cacık derler madımağa. Biz yazın gittik de ablam birine topladıydık. Geri de 3 kilo parayla aldıydım. Onu da koyduydum dolaba.
Anne şu yeter mi?
Yeter. Yetmezse az da dolapta var.
Ay düştü ya. Allah benim.
Biraz da herişte yoğurtlayacağız arkadaşlar.
Şimdi ben gitti.
Annem bir de ekmek ne almışlar gelmişler. Allah razı olsun. Teşekkürler. Keselerine bereket. Bizim de yufkamız vardı. Son yufkayı ısladık. O bitmeden bir cacık yiyelim dedik.
Tamam ben
İki baş soğan, bir baş da sarımsak doğruyoruz. Saat de 5.30 oldu bu arada.
Dört mü diyor?
Bilmiyorum.
Yanmadım. İkoş. İkray. Şu beyaz şeyin üstü. Beyazı, beyaz en üsttekini.
Anne boyum yetse alacağım.
İnşallah.
Al. Dur dur. Çekil.
Antrenman biraz daha bir de kaşık verin.
Çok mu?
Pek de çok atma.
Çok mu yani?
Evet, çok.
Çekelim orayı. Ben de burada var.
Çay hazır mı?
He, babası var.
Çay yoktur ki.
Yok mu?
Yoktur. Bir kere içtik yoksa.
Anne bizim kaşıklığımız nerede?
Nasıl kaşıklığımız nerede?
Şöyle şuraya koyma.
Ayfer in anne.
Geldim.
Ne oldu? Ne oldu ablam? Hayır, içeri gitmeyin. İçeri gitmeyin. Baksana fenalığa bak anne. Gitme. Ay bir yüzüne bir
Hı? Annene bir paket yeter mi?
Anne bilmiyorum ki diyor.
Al şunu dışarı koy. Soğanını kavurdum arkadaşlar. Üstüne de salça döktüm. Hadi şunu da dışarı koy. Al. Gel. Demin az doldurun biliyor musun?
Yo, çay suyu mu burada kaynıyordu?
Annem bana çay koydu. Çay
O da senin kardeşin. Öyle yap. Koy, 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 koy.
Kamerayı dur. Arkadaşlar şöyle kavurdum, suyunu koydum. Burada iyicene bir
Kalk, kalk.
güzelce kavrulsun suyuyla neyine. Poyraz dışarıdan şeyimizi bir getir annem, salçamızı. Bunun salçası az olmuş. Ben bunu pişirince görüşeyim arkadaşlar sizle. Arkadaşlar ben şöyle bulgurunu attım. Biraz tuz atacağım. Biraz da biber atacağım.
Vallahi yok ekmeğinin de pek tatlı olur. Bu kaynasın arkadaşlar. Pişince görüşürüz. Arkadaşlar şu da çöreğimiz sabah yaptıydım ya, pek güzel oldu vallahi. Birazını yedik bir parçasını. Bunu da keseyim böyle. Bıçak keseyim. Ramazan pidesi gibi oldu vallahi. Ramazana da kalmadı. 25 gün var. Ramazan'da pidemizi neyimizi kendimiz yaparız.
Mutfak makaslar oluyor, ondan olacaktı aslında.
He. Ne varsa var. Dur Ayper. Ayper dur annem dur.
Şu.
Şu ne güzel diyorsun Ayper kız, maşallah sana.
Sen parfüm mü sıktın? Kim sıktı sana?
Abla.
İlker mi sıktı?
He.
Bu da böyle hazır arkadaşlar. Çayla yemek isteyen yiyebilir. Şurada bulaşığı yıkarken yıkayalım. Akşam yapalım.
Ay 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 ay. Ay ay. Ay ay ay. Ah ah.
Ne? Dur Ayperi. Dur halam. Dur halacığım. Halan kurban sana. Halan yorgan sana. Hii, kurban oluyor. Bana sarılan bacağıma sarılan kız. Çok uzun benim. Ayperi şurada ikimiz bir konuşalım. Ayperi kameraya bak. Buradan de ki Özlem halanı mı çok seviyorsun beni mi? Hangisini? Beni seviyor mu? Seni diyorum. Ankara'ya gidince beni mi özleyeceksin Özlem halanı mı? Kimi? Özge'yi beni özleyeceğimiş. <laughs>
Baba.
Baban ne yapıyordu?
Baba.
Ne yapıyor baban orada?
Baba.
Mama mı yiyor baban? Çörek mi yiyor? Dur öyle yapma. Kameraya bir el salla. Özlem hala seni çok seviyorum de. Söyle. Özge hala seni seviyorum de. Bir de kız. <laughs> Ne yapıyorsun öyle? Hadi in de sinimizi hazırlayalım.
Yani evet.
Tamam.
Şöyle hemen
Soframız da bu şekilde arkadaşlar.
Açık ver şöyle.
Böyle.
Düzgün konuş.
Videoyu açtım. Tamam.
Sen ne yiyeceksin? Bastırma yiyeceksin misin?
Ne?
Ne yiyeceksin?
Kaynar kızım, kaynar kaynar. Dur.
Ha, bizim aldığımız yerden almak bastırmayı.
Hı.
Dur Murat. Ama Murat demişsin. Kumsal kaynar kızım kaynar.
Al kızım. Al Ayper'i.
Getir ben vereyim.
Bana da hala.
Hı?
Ha.
Sana mı küçük? Getireyim anne.
İlkay kızım şu ay, kumsal alaydın o yanına. Ayfer'i de bana getireydi.
Durun ben yedireceğim size.
Bizim Ayfer onu yer. Sarımsaklıyı sever.
Al. Al Ayper'i. Aç ağzını.
Al hala.
Ne anne?
Su.
Yok. Tuz, biber istiyor. Biber atamazsın.
Hayır hayır.
Alper sen şöyle annen yanına geç kızım.
Biber atılmaz kız.
Murat.
Biber acı.
Şöyle Müşerref biraz şöyle çekeyim de. Sen de git öbür tarafa doğru biraz. Alper sen annene git de ben kumsalı kendim alayım.
Gel yanıma gel.
Yok diyor. Ben yedireyim sana. Kaşığı şu eline alacağız. Sağ eline al kaşığı. Kaşığı sağ eline al.
Kumsal sen yanıma geçsen.
Senin kaşığın.
Kumsal baban yanına geç annem. Kalk hadi. Hadi kalk anneciğim. Hadi annem.
Burada da.
Yok içmiyor.
Şeftali suyu anne iç.
Yok yok.
Kumsal gel annem baban yanına. Gel kızım. Kızım şöyle tutacağım kaşığı. Alper kaşık tutmayı bilmiyor musun Hamza? Ha? <laughs> Ha, öyle tut. Hı?
Bebe.
Evet bebe de yiyor. Neyse arkadaşlar bize afiyet olsun. Çay içerken görüşürüz. Arkadaşlar biz şöyle çay içmeye geçtik. Bebeler burada oynuyorlar. Hadi Alper'i konser ver bize.
İçine atayım da bir bakın hadi.
Hadi Alper'i.
Bakın.
Arkadaşlar diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi akşamlar.